Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Size şimdi internetten yeni aldığım Sturdy marka darbeli matkap setimi göstermek istiyorum. Çantası ile bu şekilde gönderilmekte. Çantası da bu şekilde. Ben çantasını ve aleti çok beğendim. Şimdi size kısaca bahsetmek istiyorum. İki tane bu şekilde gördüğünüz gibi bataryası var. Yeni geldi çanta. Dün bayağı bir kullandım. Bataryalar uzun süre gidiyor. Böyle bir şarj aleti var. Ama birazcık uzun olsaymış kablosu daha iyi olurmuş. Kısa da değil ama uzun da değil kablosu. Bu şekilde toplamda 27 parça. Ürünü dün kullandım dediğim gibi. Bunu ahşap dolapları yapmak için aldım. Evdeki ufak tefek işler için benim için ideal bir ürün. Ürünü de şöyle göstereyim size. Dün kullandığımda çok memnun kaldım. Lakin tek memnun kalmadığım nokta matkap uçları. Şimdi bu uçlarla şu dolabı yapmaya çalıştım. İnternetten aldığım Motisera kitaplık dolabını. Uçları o kadar dayanıksız ki hemen vidalarla birlikte hasar gördü uçları. Yani bir dolabı kuramadım bu uçlarla. Aleti beğendim lakin aparatlarını hiç beğenmedim. Hiç kullanışlı değil. Ben de onun yerine gittim bugün Nalbur'dan matkap ucu aldım. Bu şekilde buna da 65 TL verdim. Bir tane işimi görür diye bir tane aldım matkap ucu. Şimdi ben bir de bunun duvar delme özelliğini kullanacağım ama onu sonra yapacağım. İlk önce dolaplarımı kuracağım. Bunun çoğunluğunu kurdum ama dediğim gibi matkap uçları hemen deforme oldu ve çiviyi yerine oturtturmadı. İsterseniz şimdi uygulamalı bir şekilde bu kitaplığı bitirelim. Aleti de şöyle kısaca göstermek istiyorum size. Kullanışlı, kolay bir ürün. Ben bu arada ilk defa matkap kullanıyorum. Şu şekilde bataryasını takıyoruz. Ay, takamadım. Bataryasını taktım gördüğünüz gibi. Zaten çalışınca burada ışıkları yanıyor. Şimdi matkap ucunu açmak için burayı tutuyorum gördüğünüz gibi.
Dışarıya doğru veriyor. Bunu diğer tarafa şurada gördüğünüz gibi düğmesi var. Bunu sağ tarafa doğru şey yaparsam şuradan tutmam gerekiyor matkap ucunu takabilmek için. Şimdi matkap ucumu koyuyorum. Şimdi bunu geri yerine itiyorum. Şimdi geri şey yapıyorum. Bakın. Şimdi matkap ucu takıldı. Bu yeni aldığım uç. Şimdi bakalım nasılmış. Hemen buradan bir tane sizinle deneyelim.